Barış'la Berkan oturmuşlar barakanın önüne. Diyorlar ki artık bir şey değişecek. Bir kırılma noktası. Vicdanım artık rahatsız olmaya başladı. Bu böyle olmayacak. İşte bir şeyleri değiştirmemiz lazım. Daha Nisa'nın elenmesinden süre gelen bir durumu Sercan'ı suçluyorlar aslında. Berkan da diyor ki evet diyor. Değişecek her şey. Yağmur yağıyor. İlahi bir kudret. Öyle konuşuyorlar. Elif de gayri ihtiyari, zaten onlar takım arkadaşı olduğu için orada bulunuyor. Elif de inşallah diyor. Şimdi inşallah dediği şey Sercan'ın gitmesine yönelik bir konuşmaya inşallah diyor Elif zaten. Elif orada boş bulunuyor. Ama adamlar daha oyuna gitmeden bunun konuşmasını yapıyorlar. Sonra diyor ki karşıda birileri kafasında bir planlar kuruyor. Bir hesaplar yapıyor son dörtlüğe atmak için kendisini. Barış'ın bu lafları var ve röportajında diyor ki Berkan ve ben dışında arkadaşlarımın fikirleri değişti. Fikir ayrılığına gittik. Sercan'ı götürme konusunda. O Sercan'a hamle yapacak grubun içerisinde kim vardı? Cemalcan. Cemalcan'ın artık farklı düşündüğünü söylüyor Barış. Cemalcan artık gitmiş. Artı bir, Sercan Yıldırım oradan da golü attı. Cemalcan dokunulmazlığı alırsa muhtemelen Sercan ismini vermeyecek. Sercan'ın potaya girme olasılığı çok düştü. Ama bana Barış aylar sonra öyle bir demeç verdi ki o demeci verdiği için teşekkür ediyorum. O demeç de ne biliyor musunuz? Dün de söyledim burada, bas bas bağırdım. Dedim ki bu adam 9 kere birinci olmuş SMS'te. Korkacağı, çekineceği kimse yok. Rahat rahat yaptığı şeyleri söyleyebilir. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Sercan şu an çok iyi performans gösteriyor ama ben onu indireceğim. Gerekirse eleyeceğim, şampiyon olmak istiyorum. Bak bunlar güzel sözler. Ahlaki açıdan bir sıkıntı yok bu sözlerde. Ama Nisa'nın intikamı yok, şöyle oldu, şunun hesabı, bunun hesabı. Ben hayatta plan yapmam, öyle bir insan değilim. Stratejiden asla anlamam. Çok saf bir adamım, öyle bir lafı da vardı. Asla bilemem böyle şeyleri. Onu açık etti şimdi. Ne dedi biliyor musunuz? Herhangi bir plan ve stratejinin içinde olmadığım için kendimle gurur duyuyorum. Adama kim bunu empoze ettiyse plan ya da strateji içerisinde olan kişinin kötü bir insan olduğunu ya da ahlaki açıdan sıkıntılı işler yaptığını inandırmışlar ki adam plan, strateji, hesap, kitap, matematik kelimeleriyle yan yana gelmek istemiyor. Ve bu kelimelerle, bu kavramlarla yan yana gelmediği için de kendiyle gurur duyuyor. Peki bu kavramlar utanılacak kavramlar mı? Ben onu merak ediyorum.
Değil. Ama tabii şimdi bunu ahlaki değerlerin dışına çıkarak yaparsan utanılacak kavramlar olabilir.
Yani sen ahlaki değerlerin dışına çıkararak bir strateji planlıyorsan ve onu uygulamaya geçiyorsan bu utanılacak bir durumdur.
Hayır. Hayır.
Neden?
Onların strateji dedikleri kelimenin içerisinde etik olmayan şeyler mi var?
İşte ben de cevap verdim.
Strateji kelimesi bir negatif bir kelime midir?
Varsa eğer strateji kelimesi negatif değildir. Hatta ben strateji oyunlarını çok severim.
Ama Barış'a biri öyle empoze etmiş bunu. Strateji yapıyor. Mesela şimdi birileri, yarışmacılar birbirini suçluyor ya, strateji yapıyor. Yapıyorum. <laughs> Ya kimse de demiyor ki evet yapıyorum kardeşim, ne var yani? Ben seninle ilgili senin kuyunu mu kazmaya çalışıyorum?
Sercan söylüyor.
Hayır, kendimle ilgili bir yolum var. Barış şunu diyebilmeli ya. Kendimle ilgili bir çizdiğim yol var.
Yok, burada stratejiden daha çok burada bana sorarsan en büyük problem şu. Bence o da izleyici direkt bunu anlıyor bence. Anladığını düşünüyorum. Hani ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Sen bir strateji yaparken dur ben şimdi Murat Özarı'ya böyle davranırsam halk tarafından böyle güzel tepkiler alırımı o rolü kendine biçip davranırsan seyirci seni orada yakalıyor bence.
Evet.
Yani önemli olan burada bu. Yoksa şunu söyleyebilirsin. Ya işte ben buradan finale gidersem Murat abiyle yürüsem bu finalde çok iyi olur benim için diyebilirsin. Hatta bu strateji budur.
Strateji budur.
Bununla ilgili röportaj da verebilirsin.
Strateji uzun vadeli plandır.
Uzun vadeli plandır. Ben bu yola Murat abiyle çıktım. Benim yol arkadaşım Murat abidir. Survivor'da Murat abiyle beraber yürüyeceğim diye böyle bir stratejim var diye bir strateji açıklayabilirsin yani.
Şunu da diyebilir. Ya ben ilk zamanlar çok yalnız kaldım. Bende de problemler oldu. Zaten öz eleştirisini de yapan bir arkadaşımız. Bu çok güzel bir davranış. Problemlerim oldu insan ilişkilerimde. Karşılıklı da olmuş olabilir ama belli bir takım şeyleri aştık. Artık çok güzel arkadaşlıklar kurduk. Bu arkadaşlıkların da beni beslediğine inanıyorum. Finalde de bana gelebilir diye de düşünüyorum. İyi de olabilir yani final olursa, yanımda birileri olursa.
Şurada kalmış bir hafta ne anlatıyor ya?
Furkan'cığım hayır yani final bir şey demedim.
Ya şurada kalmış.
Ben bir şey dedim mi şimdi?
Ya şurada kalmış bir hafta.
Ağzımdan bir kelime çıktı mı?
Bir şey sana.
Ha Murat abi biz bir kelime...
Ya hikaye anlatıyorsun.
Hayır elim kaşındı.
Bak bir şey sana söyleyeyim. La Fontaine'den masal anlatıyorsun.
Murat abi içerisi çok...
Anlatıyorsun, anlatıyorsun.
Murat abicim içerisi çok sıcak.
Kimsenin umurunda değil. Heh.
Klimalar kapanmış.
Tamam.
Ben biraz
Sen yap onu yap da. Şurada kalmış, şurada kalmış, şurada Sen daha çok sıcaklanacaksın.
sıcakladım. <laughs> Murat abi çok sıcak. Vallahi.
Çöle gideceksin sen de. Şimdi sen daha çok sıcaklaşacaksın. Bir hafta içinde sen var ya, ben sana söyleyeyim mi? Oo, böyle
Volkan gibi oldu.
lahmacun atılan fırınlar var ya. Seni lahmacun gibi fırına atacaklar. Bir hafta kaldı. Sen hala hikaye anlatıyorsun. Anladın? Şimdi abicim bir hafta kalmış. Bu seyirci bir hafta kalmış Survivor bitmesine. Bu seyirci zaten belli şeyleri izlemiş. Belli şeyleri görmüş. Bir hafta kala seyircinin bir insana olan durumu bir haftada değişmez. Değişmez kardeşim. Eğer Sercan'ın başarısını seyirci Sercan'ın başarısına oy atacaksa, Sercan'ı şampiyon yapacaksa yapacak. Barış'ı bir hafta kalmış. Barış'ı bu kadar sevdiklerine göre, SMS'ler attıklarına göre bir hafta kala da Barış'a olan fikirleri de değişmez.
Murat abicim sana bir şey söyleyeceğim.
Kimsenin kimseye bir hafta kala sen sabaha kadar anlat, algı yap, bilmem ne yap, hepsi hikaye.
Bir şey söyleyeceğim. Fikri değişir demiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. 5 ay boyunca gece gündüz Survivor'ı takip eden kitle eğer final döneminde olası ikili final koltuğunda adayını kaybederse o şampiyonluğun şekillenmesinde etkisi olacak değil mi bu kitlenin?
Heh. Evet. Evet.
Adayını kaybetti diyelim.
Nerede kaybediyor?
Örneğin Berkan'ın fanları
Evet.
100 bin tane oy atıyor diyelim.
Evet. Evet.
Örnek veriyorum. Berkan finalde olmaz ise Berkan'ın o oyları kime atarlar? Berkan'ı yakın arkadaşına.
Heh.
Değil mi? Barış'ın 100 bin SMS'i var ise 100 bin de Berkan'dan gelse fena mı olur?
Ya hikaye bak Sema,
Hayır. Ya
Burada çok ilginç bir
hikaye
ya ben...
nokta var Murat abicim.
anlattığın nereden belli?
Çok ilginç bir nokta var.
Söyle. Ben sana hikaye anlattığını anlatacağım.
Şimdi şimdiye kadar çıkan bütün yarışmacılar Barış'la ilgili bir şey sorduklarında işte sessizdi. Bizim yanımıza gelmiyordu. Hani biz hep beraber olalım istiyorduk, o gelmiyordu. Herkes bunu dile getirdi. Bundan dolayı doğan problemler oldu. Şimdi Barış'la ilgili böyle bir problemden geçmişte yakınan insanlar şu an böyle bir problemden yakınmıyorlar. Yani Barış strateji olarak onların yanına gitmiş olabilir diye düşünürken neden diğer grupların ya da çıkan içerideki hiç fark etmez. Neden diğerlerinin aa bu çocuk 9 haftadır birinci oluyordur ben onun yanında durayım demesin? O da bir stratejidir.
Odası evet.
O da olabilir.
Şimdi Barış'ı konuşuyoruz ya, ona da gelelim. Öyle yarışmacılar da var.
Ya dur ben sana niye hikaye...
Belki de dediler ki kabullendik.
Konuyu değiştirme.
Oyu yüksek yarışmacının yanına yanaşan yarışmacılar da
Ben sana...
Evet, belki de onu kabullendiler.
oluyor. Ama onlar şimdi olmadığı için yarışmada onları konuşmuyoruz.
Ya bak hikaye anlattığını sana nereden söyleyeyim kardeşim?
Evet Murat.
Hikaye anlatıyorsun niye? Diyor ya şimdi diyor Berkan diyor elenirse mesela diyor Berkan'ın bilmemleri Barış'a oy atmaz, ona atar, öbürüne falan atar. Hikaye anlattığın nereden belli? Ben sana söyleyeceğim. Survivor başladı. Haftalar geçti. Barış'ı tek başına kalmış mıydı Barış? Bütün yarışmacılar Barış'a karşı cepheliydi. Cepheli değil miydi kardeşim?
Evet.
Barış'ı attılar çocuğu. Çocuğun herkes üzerine geldi. Bir hafta biri gitti. Yine SMS'te Barış aldı. Sonra öbürü gitti. Yine SMS'te Barış'ın oyları değişmedi. Öbürü gitti. Onun dediğine göre o zaman her gidenin bilmem nesi Barış'ı atmayacaktı, ona atacaktı. 8 hafta senin dediğin şeyler oldu. Yine herkes Barış'ı oy atmaya devam etti. Semih Efendi.
Onun fanları zaten onu oy atıyor. Ben onu söylemiyorum.
Bırak fanları maları.
Ekstra artık finalde olası şampiyonluk adayları gidecek ya, son ikiye giremeyen adayların da bir kitlesi var ki son 5'e 6'ya 4'e girmişler.
Evet, evet. Tamam. Evet. Yine. Yok değişmez. O işler
O
Şöyle yapalım.
değişmez. Bu saatten
kitleler de birilerine
Murat abi.
sonra değişmez.
kayacak.
Murat abi şimdi ben bir de Sercan'ın Berkan'ın ismini söylemesini nasıl yorumluyorsun?
Sen hikaye anlat.
O konuda da bir fikrini almak istiyorum.
Şimdi Berkan'ı Sercan şunun için söylüyor.
Geçen sefer de biliyorsun dokunulmazlığı aldığında ilk kurşunu Berkan'a attı.
Ama zaten bravo. Zaten kendi de söyledi. Geçen haftaki stratejimizin aynısını yapıyorum dedi. Niye yapıyor? Mantıklı. Şimdi yarın veya öbür gün Sercan potaya girdiği anda karşısında Barış'ı ister misin? İstemem.
Hı hı.
Cemalcan'ı ister misin? İstemem. Berkan'ı sokuyor ki Berkan'dan daha çok oyu olduğunu düşünüyor.
Olduğunu düşünüyor.
Yani
Yine orada kendi şu anki arkadaşı olan Elif'e veya Yasin'le ilgili herhangi bir tasarrufta bulunmuyor diyorsun.
yok, bence onun kafasındaki şey doğru düşünüyor adam. Yani şimdi ben niye karşıma SMS Spor'u alayım? SMS Spor kim? İki tane Messi ile Ronaldo var. Cemalcan'da Barış. İkisini karşına niye alsın abi?
Evet.
Peki Murat abicim, Berkan gider ise
Peki bir dakika, bir dakika Semih. Ama Semih, Sema'ya da bir sözü vermem lazım.
Tabii.
Bak şimdi uzun zamandır siz konuşuyorsunuz, bir de Sema'ya döneceğim.
Evet.
Evet Sema'cığım.
Ben de Sercan'ın stratejisini çok doğru buluyorum. Çünkü Cemalcan ve Barış'ın kitlelerinin farkında oylamalardan dolayı. İkisini de kaybedersem en azından eleme şansım daha çok olan birisi olsun istiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum ben. Yasin'in bugün bir kurduğu bir cümle var. Olayları kişiselleştirmeden kendine odaklı olman lazım. Yasin bugün gerçekten bütün konuşmalarında çok doğru konuştu. Aralarında aslında köprü olmaya çalışıyor. Her ne kadar haksızlığa uğramış olsa bile.
Çok güzel bir noktaya temas ettin. Yasin psikolojik olarak rahatladı ya. Bir de şov olarak da rahat. Ben onu da hissettim. Onda bir rahatlığı var. İşte annesiyle olan konuşmasında da kendisi şampiyon olamayacağını düşünüyor. Düşündüğü için o baskıyı da artık üzerinden attı. Onun rahatlığıyla bence bu zamana kadarki en güzel Yasin'i izliyoruz, biliyor musun? Bak Survivor'ın bu son virajında, son düzlüğünde çok güzel bir Yasin izlediğimizi düşünüyorum.
Evet, çok çok alımlı, çok güzel çocuk oldu.